Gaziantep'te 4. Organize Sanayi Bölgesi'nde 12.067 metrekarelik kapalı alana inşa edilen yeni OSB Hastanesi hasta kabulüne başlayarak hizmete açıldı. Hastanede 16 poliklinik, 3 diş polikliniği, 42 servis yatağı, 8 erişkin yoğun bakım yatağı, 3 ameliyat masası ve 2 fizyoterapi ve rehabilitasyon ünitesi odası bulunuyor. Ayrıca hastanede bilgisayarlı tomografi, röntgen, ultrason, laboratuvar ve ağız diş sağlığı hizmetleri de sunuluyor. Gaziantep'te Sağlık Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi ve Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü'nün destekleriyle inşa edilen OSB Hastanesi, bölgedeki acil ve poliklinik başvurularının büyük ölçüde karşılanmasını sağlayacak ve özellikle sanayi bölgesinde yaşanabilecek iş kazalarıyla acil durumlara anında müdahale edilmesine imkan sağlayacak. Yeni hastaneyi ziyaret ederek yetkililerden bilgi alan Gaziantep Valisi Kemal Çeber, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yeni açılan OSB Hastanemiz hem OSB'de çalışan yüz binlerce emekçi kardeşimize hem de Kuzeyşehir, Beykent gibi çevre mahallelerde yaşayan vatandaşlarımıza hizmet sunacak. 50 yatak kapasitesi, 16 poliklinik, 3 ameliyat masası ve 8 yoğun bakım yatağı olan hastanemiz şehrimize hayırlı uğurlu olsun ifadelerini kullandı.